Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sakallı komşu Mahmut Usta'yı oynayacağız arkadaşlar. Oyunuma geçmeden önce kanalımı beğenip abone olursanız sakallı komşu Mahmut Usta'yı her gün oynayabiliriz sizinle arkadaşlar. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Mahmut Usta içeriye girdi arkadaşlar. Arkasından çaktırmadan girelim. Aa, kilit var. Kilidi bul diyor arkadaşlar. Hemen gidelim, nerede? Bakalım, hemen arayalım. Aa, burada kutular var arkadaşlar. Kutuları koyup üstten atlayabiliriz. Hemen aldım kutuyu. Aa, Mahmut Usta orada. Mahmut Usta orada arkadaşlar, bizi görmesin. Polis de geliyor. Polis içeriye girdiğimizi görürse bize ceza yazabilir. Saklanalım, saklanalım. Saklanalım arkadaşlar. Mahmut Usta içeriye girsin. Sakallı komşu Mahmut Ustamız içeriye giriyor arkadaşlar. Polis de gidiyor. Yavaş yavaş gidelim. Gidelim arkadaşlar. Polise bakalım gitmiş mi? Polis gidiyor arkadaşlar. Hemen girelim. Hemen şuraya koyalım arkadaşlar. Koy hadi buraya koy. Heh, biraz da itelim. Üstünden atlayalım arkadaşlar. Bakalım girebilecek miyiz? Hı, girdik. Girdik arkadaşlar. Çaktırmadan içeriye girelim. Mahmut Usta'ya yakalanırsak oyun biter arkadaşlar. Şuradan camdan bakayım Mahmut Usta nerede? Kapıyı açıyorum. Şuradan kapıyı açayım arkadaşlar. Burada mı? Yok şu an Mahmut Usta. Şuraya gireyim. Baktım baktım, burada da yok Mahmut Usta. Bu neymiş? Oo, buradan ceylan çıkıyor. Mahmut Usta'nın elektriği bozulmuş ama yaptırmıyor. Bakalım, gümüş kart lazım diyor arkadaşlar. Burada ne var başka? Bakalım bakalım bakalım. Oo, burada bir tane demir var arkadaşlar. Bunu hemen alalım. Lazım olur bize. Çantamıza koyabiliyor muyuz demiri bakalım. Koyamıyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Bakalım Mahmut Usta. Aha, Mahmut Usta geliyor. Mahmut Usta geliyor. Saklanalım arkadaşlar. Mahmut Usta dışarıya çıksın. Mahmut Usta dışarıya çıktı, kapıyı örttü. Hemen diğer odaya geçelim. Hemen hemen hemen. Aç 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 kapıyı. Kapıyı da kapatalım. Mahmut Usta geldiğimizi anlamasın. Üst kata çıkalım arkadaşlar. Üst kata çıkıyoruz.
Üst kattayız şu an. Mahmut Usta aşağıda arkadaşlar. Şu an burada olduğumuzu bilmiyor Mahmut Usta. Yukarıya çıkalım arkadaşlar. Neyi varmış Mahmut Usta'nın bakalım. Bakalım burada ne var? Mahmut Usta'nın neyi var bakalım. Şöyle içeriye gezelim arkadaşlar. Oo, Mahmut Usta'nın dürbünü var burada. Bu neymiş? Aa, anahtar. Anahtarı da aldık arkadaşlar. Bunu bir şey yapabiliyor muyuz bakayım? Buna bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım burada ne varmış. Burada ne varmış hemen bakıyoruz arkadaşlar. Çiçek var. Saksısı var Mahmut Usta'nın. Mahmut Usta bizi görmesin. Bizi görürse oyun biter burada. Bakalım başka neyi var. Üst kat var bir tane de. Üst kata nereden çıkılıyor acaba? Bakalım hemen. Üst kata nereden çıkılıyor? Bakalım. Şuradan mı çıkılıyor acaba? Üst kata nereden çıkılıyormuş ya? Şurası neymiş? Yok, buradan çıkmıyor. Buradan çıkıyor mu? Buradan da çıkmıyor. Ha, burası çatı. Çatıya çıkış yokmuş. Burası son arkadaşlar, aşağı doğru inelim. Mahmut Usta aşağıda olmasın. Mahmut Usta bizi yakalarsa oyun biter. Öldürür bizi. Buradan aşağıya düşmeyelim. Burada ne varmış? Tamam. Şu odaya girelim. Oo, bu odada kilit var. Aha, kestik. Buralar çok dağınık. Mahmut Usta kitaplarını toplamış. Aha, burada bir anahtar var. Anahtarı bulduk arkadaşlar. Anahtarı alabiliyor muyuz? Aha, alabiliyoruz. Evet, hadi al anahtarı. Hadi Mahmut Usta gelmeden anahtarı al. Hadi aldık. Anahtarı aldık. Mahmut Usta geliyor mu bakalım şu an. Şu kapıyı hemen örtelim de Mahmut Usta bizim burada olduğumuzu fark etmesin. Bu dolapta bir şey var mı acaba? Açabiliyor muyuz bu dolabı? Açamıyoruz. Şu kapıda ne varmış? Bu kapıyı açabiliyor muyuz? Kilitli diyor. Şuradan anahtarımızı alalım o zaman. Bakalım açacak mı? Bu anahtarı açmadı. Şununla bir deneyelim. Bu da olmuyor arkadaşlar. Buranın anahtarı yok. Burası kilitli diyor. Anahtarını bulmamız gerekiyor. Anahtar nerededir ki acaba? Şuralara bakalım. Buralarda var mı? Buralarda yok. Aşağı inmemiz gerekiyor. Aha, Mahmut Usta bizi yakaladı arkadaşlar. Mahmut Usta bizi yakaladı. Sakallı komşuya tekrar girmemiz lazım arkadaşlar. Sakallı komşu Mahmut Usta'ya tekrar girmemiz lazım. Anahtar duruyor mu bakalım? Şu anahtarla burayı açabileceğiz mi bakalım. Mahmut Usta içeriye girdi, kapıyı da örttü arkadaşlar. Bakalım bu anahtar açacak mı? Açmıyor arkadaşlar. Hemen gidelim şuradan kutuyu getirelim. Şuradan kutuyu getirelim arkadaşlar hemen. Şuradan alalım kutuyu.
Aha Mahmut Usta çıktı. Saklan saklan saklan. Saklan saklan saklan, şuraya saklanak. Ağacın arkasına saklanalım. Mahmut Usta bizi görmesin. Polis de var. Polis de gitsin. Mahmut Usta içeriye girsin. Listemizde ne varmış bakalım arkadaşlar. Listemizde şu an bir şey yok. Hadi polis. Polis gidiyor. Mahmut Usta da içeriye doğru giriyor arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyor polis. Bakalım. Evet, köşeyi döndü. Köşeyi döndü. Yavaş yavaş yaklaşalım. Mahmut Usta'ya bakalım içeriye girdi mi? İçeriye girdi. Kapıyı örtmedi yalnız. Ha, kapıyı örttü. Hemen şuraya koyalım bunu. Şu üstüne atlayalım arkadaşlar. Bak bak Mahmut Usta nereye gidiyor? İçeriye bakalım nereye gidiyor. Heh. Öbür tarafa gitti arkadaşlar Mahmut Usta. Pencereden girebilir miyiz acaba? Pencereden giremeyiz. Çaktırmadan şuradan girmemiz lazım arkadaşlar. Hemen kapıyı örtelim. Mahmut Usta bizim içeriye girdiğimizi fark etmesin. Hemen şuraya gir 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 gir. Şurayı da kapatalım. Burayı kapatırsak Mahmut Usta'nın dışarıya çıktığını göremeyiz arkadaşlar. Bakalım şuraya çaktırmadan Mahmut Usta geri çıkacak mı? Mahmut Usta geriye çıkınca hemen yukarıya çıkalım. Burada bir şey var mı ona bakalım. Burada bir şey yok. Şuradan açmaya çalışalım. Gümüş kart lazım diyor. Bu anahtar açmıyor arkadaşlar. Bakalım şurada bir şeyler var mı? Açılmıyor buralar. Mahmut Usta dışarıya çıksaydı. Burası da kilitli diyor arkadaşlar. Mahmut Usta çıktı mı acaba? Mahmut Usta dışarıya çıktı mı acaba? Bakalım. Şuralarda bir şeyler var mı acaba? Şu neymiş? Buralar açılmıyor. Aha, Mahmut Usta dışarıya çıkıyor. Kapıyı da örtsün, hemen girelim içeriye. Aha, kapıyı örttü. Gir hemen, gir gir gir. Şuralarda ne varmış bakalım hemen. Burada bir şey yok. Aha. Burada anahtar var. Alalım hemen. Kapıyı aç, gir hemen. Kapıyı ört ört ört. Ört. Ört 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 ört. Yukarıya çık hemen. Yukarıdaki odanın kapısının anahtarı mı acaba bu? Hemen girelim. Aha, şurada bir anahtar. Bu anahtar buraya oluyor mu acaba? Bir de şu anahtarı deneyelim. Bu da olmuyor buraya. Bir de şurada oda vardı. Oradaki odaya girelim. Bu kapıyı kapatalım da Mahmut Usta geldiğimizi fark etmesin. Burayı açıyor mu? Burayı da açmıyor. Şurası açıyor mu? Bu da açmıyor. Bu anahtarlar nerenin anahtarı? Arkadaşlar Mahmut Usta buraya gelebilir. Hemen bu kapıyı örtelim.
Ama Mahmut Usta daha yok. Şimdilik görünmüyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Şu yukarıya çıkalım arkadaşlar. Çık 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 çık. Burada kapı var mı acaba? Bakalım hemen. Şurada bir kapı var ama açık. Burada var mı bir şeyler? Burada var mı bakalım masanın üstünde. Masanın üstünde bir şey yok arkadaşlar. İçeriye girdik. Saksı. Burada saksı var. Saksıdan başka bir şey yok. Şurada bir dolap var. Dolap açılıyor mu acaba? Deneyelim. Açılmıyor arkadaşlar. Mahmut Usta şimdi buraya gelirse bizi yakalar. Mahmut Usta bizi yakalayabilir. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız şimdi? Gidecek yerimiz de kalmadı. Bu kapıları neyle açacağız? Demek ki başka anahtar da var. Bakalım. Mahmut Usta her an gelebilir. Mahmut Usta her an gelebilir. Pencereden dışarıya bakabilseydik. Şuradan pencereden bakalım. Dışarıda kar yağıyor. Bakalım. Ya Mahmut Usta. Şuradan aşağı bir inelim arkadaşlar. Hani aşağıya düşmedik. Burada çukur vardı, onu düşmüşüz. Aşağıya düşmüşüz. Hemen hemen hemen. Şuralara bakalım. Mahmut Usta gelmeden bakalım. Aha yakaladı Mahmut Usta bizi ya. Arkadaşlar bir sonraki oyunda görüşmek üzere.